Son zamanlarda video gelmemesinin sebebi hastaydım. Hastalığın tamamen gitmesini ve sesimin düzelmesini bekledim. Bundan sonra tam gaz devam. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkürler. Türk oyun sektöründe oldukça ilginç ve çeşitli yapımlar var. Bazıları büyük başarı elde ederken bazıları daha küçük projeler olarak öne çıkıyor. Türk oyun sektörü yerli geliştiricilerin yaratıcılığı sayesinde büyük bir ivme kazandı. Artık sadece yurt içinde değil, uluslararası alanlarda da dikkat çeken birçok oyun var. Kim bilir, belki de aklınıza gelen o eğlenceli oyunlar bu yerli yapımların bir yansımasıdır. Bugün Türkiye'den çıkan en iyi oyunları mercek altına alacağız. Ayrıca bu listenin belli bir sırası yok. Yani en iyiden en kötüye gibi değil, rastgele. O zaman başlayalım. İlk olarak listemizin olmazsa olmazı Mount and Blade serisiyle başlıyoruz. TaleWorlds Entertainment tarafından geliştirilen bu oyun geniş bir açık dünya ve derin savaş mekanikleri sunuyor. Oyuncular kendi karakterlerini oluşturup farklı krallıklar arasında savaşabilir veya ticaret yapabilirler. Mount and Blade serisinin iki ana oyunu var. Birinci, Mount and Blade Warband. İki oyunumuz da Calradia adı verilen hayali bir dünyada geçmektedir. otuz Mart iki bin on tarihinde çıkan oyun artık çoğu zaman nostalji gözüyle bakılsa da oyunun iki bin yirmi dört yılı için bile hala gideri var. Oyunda altı tane krallık vardır. Bunlar Rodok Krallığı, Vayagir Krallığı, Svadya Krallığı, Nord Krallığı, Kergetanlığı ve Sarrane Sultanlığı'dır. İstediğinize katılıp oynayabilirsiniz ya da kendi krallığınızı kurabilirsiniz. İkincisi Mount and Blade iki Bannerlord. otuz Mart iki bin yirmi tarihinde birinci oyunun tam on yıl sonrasında çıkan oyun, birinci oyunun mekaniklerini, grafiklerini ve birçok özelliğini daha üste taşımış çok güzel bir oyundur. Belki de Türkiye'den çıkmış, dünyaya açılmış en iyi oyundur. Oyunumuzda sekiz tane krallık bulunmaktadır. Bunlar Vlandia, Sturgia, Beyaz Sturgia, Batanya, Batı İmparatorluğu, Kuzey İmparatorluğu, Güney İmparatorluğu, Kuzey Tanlığı ve Aseray'dır. Aynı Warband'da olduğu gibi oyuncular isterse bu krallıklara katılabilir, isterse de kendi krallıklarını kurabilirler. Strateji ve rol yapma unsurlarının harmanlandığı Mount and Blade oyunculara özgürlük ve keşif hissi veriyor. Oyun özellikle mod anlamında çığır açmış durumda. Birçok mod var. Üstüne üstlük oyun hala güncelleme alıyor. Bence açık ara en uluslararasına giren Türkiye'den çıkmış en iyi oyundur. Ayrıca TaleWorlds Mount and Blade Bannerlord hakkında çalışmaları ve güncellemeleri devam ediyor. Ekstra bilgi olarak TaleWorlds'un kurucusu ve C E O'su Armağan Yavuz abimizdir. Üçüncü sırada Kabus yirmi iki var. yirmi altı Aralık iki bin altı tarihinde çıkan aynı Resident Evil kafasında olan bir oyundur. Türk yapımı olmasının yanı sıra atmosferik öğeleriyle dikkat çekiyor. Oyun, oyuncuları karanlık bir dünyaya sürüklüyor ve korku dolu anlar yaşatıyor. Geliştiricisi Motion Blur'dur. Özgün hikayesi ve görsel tasarımlarıyla oyuncuları etkilemektedir. Şu anlık sadece nostalji gözüyle bakılan Resident Evil'a benzemiş oyunlardan biridir. Dördüncü sırada Pusu Uyanış'a geçiyoruz. Bu oyun Mayıs iki bin beş tarihinde çıkmış ve Max Payne kafasında bir oyundur. Türk askerlerini konu alıyor ve yerel temasıyla öne çıkıyor. Oyunda ayrıca Türkçe dublaj bulunmaktadır.
Burada neler oldu böyle? Eve girdiğimde silahlı üç adam bana saldırdı. Her yerin altını üstüne getirmişler.
Aman Allah'ım, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
O zamanlara göre gerçekçi savaş deneyimi sunan Pusu, aksiyon severler için keyifli bir deneyim yaratıyor. Infosphere Games'in yaptığı bir oyundur Pusu Uyanış. Bence şu an Pusu iki diye bir oyun çıksa eminim ki çokça ses getirirdi. Maalesef Kabus yirmi iki, Pusu gibi oyunlar bir daha geliştirip devam oyunları çıkarılmaksızın geride bırakıldı.
Beşinci oyunumuz Feign ile devam edelim. Teneke Kafalar'ın yaptığı bu oyun klasik katil köylü ya da vampir köylü gibi bir oyun olarak gözükebilir. Fakat bu oyun oyunculara stratejik bir deneyim sunarak farklı taktikler geliştirme imkanı tanıyor. Yaratıcı oynanışı ve zengin içerikleriyle dikkat çekiyor. Oyunda genellikle Türkler olduğu için ve hala aktif oyuncuların da bulunduğu için çok güzel bir oyun olarak aklediliyor. Ayrıca Teneke Kafalar yeni oyunları için de çalışmalara devam ediyor. Altıncı oyunumuz Crysis'e bakalım. İlk oyunu on üç Kasım iki bin yedide çıktı. Crysis aslında yüzde yüz Türk oyunu diyemeyiz. Hatta yüzde elli bile diyemeyiz. Türk asıllı Almanlar yaptı. Crytek yani Crysis'in yapımcıları Cevat Yerli, Faruk Yerli ve Avni Yerli kardeşlerdir. Crysis serisi bu ülkeden değil, Almanya'dan çıkmış. Aynı İlkay Gündoğan ve Mesut Özil gibi. Bu ikonik F P S oyunu ile yüksek grafik kalitesi ve yenilikçi mekanikleriyle oyun dünyasında önemli bir yer edindi. Crysis hem görsel etkileyiciliği hem de serinin yenilikçi oyun tasarımı ile oyuncuları kendine çekti. Şu an Crytek yeni projeler üzerinde çalışarak bu başarıyı devam etmeyi hedefliyor. Yedinci oyunumuz Conarium. Conarium altı Haziran iki bin on yedi tarihinde çıktı. Bu atmosferik korku oyunu keşif odaklı bir deneyim sunuyor ve oyuncuları mistik bir dünyaya davet ediyor. Geliştiricisi Zoetrope Interactive iki bin beş yılında Onur Şamlı tarafından kuruldu. Oyun içindeki detaylarla oyunculara unutulmaz anlar yaşatıyor. Listedeki oyunlara nazaran daha az bilinen bir oyundur Conarium. Sekizinci oyunumuz Zula. Zula ise Madbyte Games tarafından geliştirilen yerli bir M M O F P S oyunudur. yirmi iki Şubat iki bin on beş tarihinde çıksa da oyunun yapımına iki bin on üç tarihinde başlanmıştır. Sürekli güncellemeler ve yeni içerikler getirilse de eski şaşalı günlerinden uzak. Zula hem Pay to Win hem de C S'den kopyaladıkları haritalarla gerçekten büyük bir sona hazırlanıyor. Oyunda artı mantığı vardı. Örnek olarak silahınızı artı beş bastığınızda daha güçlü oluyordu. Zamanla artı altı, artı yedi ve artı sekiz getirdiler. Bir süredir Zula girmiyorum. Belki yokluktan artı dokuz getirmişlerdir. Her neyse, bu artı basma mekaniği de her bir kademede zorlaşıyordu. Artı yediden artı sekiz yapmak çok zor oluyordu. Bunun tek çözüm yolu kredi kartınızı kullanmaktı. Zula bir süre böyle devam etti. İnsanların kredi kartlarına ve cüzdanlarına göz diktiler. Zula uçuruma çok yakın bir oyun. Hatta aslında şu an uçurumda. Sunucular artık bir maçı bile dolduramıyor. Zula hakkında çok konuşmak isterdim ama bu da bir başka bir videonun konusu. Dokuzuncu oyunumuz Sabotaj. Sabotaj Türk yapımı M M O F P S oyunudur. Sabotaj gerçek zamanlı taktik unsurlar sunarak derin bir strateji deneyimi sağlıyor. Oyuncular farklı stratejiler geliştirmek zorunda kalarak zorlu mücadelelerle dolu bir ortamda kendilerini test ediyorlar. Sabotaj, detaylı oyun mekaniği ve sürükleyici hikaye anlatımıyla dikkat çekiyor. Sabotaj, C S ve Zula gibi bir F P S oyunudur. İlk çıktığında ses getirse de şimdilerde adı sanı duyulmamaktadır. onuncu sırada ise Anomaly Agent. Anomaly Agent Enis Kirazoğlu ve ekibi Pew Pew Games tarafından geliştirilen bir Türk oyunudur. Benzerlik olarak Dead Cells'e benzer iki D aksiyon oyunudur. Daha çok Cyberpunk ve Dead Cells atmosferinin karışımı gibi bir oyun var karşımızda. Oyuncular ajan karakterini yöneterek hem dünyalarla savaşacak hem de çeşitli görevi yerine getirecekler. Piksel grafikleriyle retro bir havayı yakalayan Anomaly Agent hızlı tempolu oynanış ve sürükleyici hikayesiyle öne çıkıyor. Şu anda Pew Pew Games oyunla ilgili yeni güncellemeler ve içerikler üzerinde çalışarak topluluğu aktif tutmaya devam ediyor. Ayrıca yeni oyunlarında Enis Kirazoğlu duyurdu.
on birinci sırada Erzurum var. Erzurum Proximity Games tarafından yapılmış bir oyundur. Erzurum The Long Dark'tan esinlenmiş bir oyun olsa da yarım yamalak bir oyundur. Vuruş hissi yok, yapay zeka ölmüş, hikaye bitmemiş, oyunda canlılık yok. iki bin yirmi bir yılında çıkan oyun iki bin yirmi bir yirmi iki arasında ses getirmiş ama sadece ses getirmiştir. Benim açımdan oyun geliştirilse güzel olacak ama geliştirilmediği için çok eksik bir oyundur. Ve en garibi ne biliyor musunuz dostlar? Erzurum oyununun yapımcısı oyuna kuzey ışıklarının eklendiğini söyledi.
What? What the fuck?
Evet evet. Yanlış duymadınız. Kuzey ışıkları. Yani İskandinav coğrafyasında oluşan bu ışıkları Erzurum'a getirmiş. Ve bununla bir de övünüyor. Çok ilginç. Onun dışında artılara bakarsak Türk oyunu olduğunu hafiften hissettirmiş. Arada camiler var, evler var. Evlerin içi en azından atmosferik olarak Türk evi dedirtiyor. Ekstra mezar yerlerinde de dua edebiliyoruz. Yani bu kadar artılar, evet bu kadar. Eksilerini say say bitmez. Yapacak bir şey yok. Ayrıca P C ve konsol Türk oyunları bu kadar değil. Her sene gelenek haline gelen ama bu sene maalesef gelemeyecek olan Atom Game Jam'de birçok kaliteli içerikler çıkıyor. Ve o kadar fazla irili ufaklı Türk oyunu var ki listeye sığmaz. Belki bu bir seri olur ve ikinci bölümünde yaparım. Türk oyun geliştiricilerinin başarı sadece P C ve konsol oyunlarıyla sınırlı değil. Mobil oyun dünyasında da büyük adımlar atan geliştiricilerimiz hem yerli hem de uluslararası oyuncuların dikkatini çeken yapımlara imza attılar. Şimdi Türkiye'den çıkmış en başarılı mobil oyunlara birazcık göz atalım. İlk olarak herkesin şaşıracağı Traffic Racer ve Traffic Raider'la başlayalım. Soner Kara tarafından geliştirilen bir sonsuz koşu yarış oyunudur. Traffic Racer iki bin on iki, Traffic Raider iki bin on beş yılında piyasaya sürülmüştür. Her iki oyunda da oyunculara farklı araçlarla yoğun trafikte hız yapma fırsatı sunar. Basit kontrolleri ve renkli grafikleriyle dikkat çeker. Bu oyunlar rekabetçi bir deneyim yaşatır. Geliştiricisi Soner Kara oyunun güncellemeleri ile oyunculara yeni içerikler sağlamaya devam ediyor. Diğer olarak Kafa Topu serisi. Kafa Topu bir, Masomo'nun iki bin on altı yılında çıkardığı hızlı tempolu futbol oyunudur. Oyuncular tek bir karakteri kontrol ederek rakipleriyle mücadele eder ve eğlenceli maçlar yapar. Kafa Topu iki ise iki bin on sekiz yılında piyasaya sürülen ilk oyunun geliştirilmiş versiyonudur. Yeni karakterler, daha iyi grafikler ve daha fazla içerik sunan bu oyun çok oyunculu modlarla rakiplerle karşılaşarak keyifli anlar yaşatır. Masomo her iki oyun içinde düzenli güncellemelerle oyuncu topluluğunu aktif tutmaya devam etmektedir. Bugün Türkiye'nin oyun dünyasındaki önemli yapımlarını inceledik. Bu oyunlar arasında çeşitli türlerdeki seçenekler yer alıyor. Ancak her biri aynı kalitede değil. Oyunların nitelikleri ve deneyimleri değişkenlik gösteriyor. Sonraki videolarda da Türkçe dublajlı ve altyazılı en sevilen oyunlar gelebilir. Eğer bu içerikler hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekranda çıkan videolardan birine tıklayarak diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Şimdilik OptionalEfes kaçar.